Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Tüm kadınlarımızın günü kutlu olsun. Resim kursunda geçen sene mi gittim? 2020 yılında 4 ay boyunca gitmiştim. İlk defa bir göz çizdim orada ben. Normalde daha önceden ilkokulda tabii ki gözler çiziyorduk. İlkokulda gözler çiziyorduk derken spesifik olarak göz çizmiyorduk. Çöp adam <laughs> çizerken bile göz çiziyoruz yani. O yüzden onları saymıyorum. Bu videomda da portrelerde en önemli 5 duyu organımızdan birisi olan gözü çizeceğim. Bu gözlerden bir tanesini seçeceğim ve onu çizeceğim. Bu benim ilk göz çizimim olduğu için diğer çizeceğim de ikinci göz çizimim. Bu arada bu benim birinci çizimim. Şimdi çizeceğim ikinci çizim dedim ama ondan önce bir tane de böyle göz çizmiştim ama burada fırça falan kullandım. Bu kağıt dokulu bir <laughs> kağıt. O yüzden de ilk çizimim bu kadar güzel olmuş olabilir. Çünkü bana arkadaşlarım diyor ilk çizimin nasıl öyle oldu, benimki güzel olmadı falan diye ama birden göz çizmedim yani. Resim kursu sürecim var. Oraya bakabilirsiniz. Birden böyle direktmen göz çizmedim. O yüzden siz de direktmen göz çizmeye çalışırsanız belki siz de çizemeyebilirsiniz. Önce resme bir alıştırma, bir bilek hareketi alıştırmaları yapın. Ondan sonra göz çizimini yapın. Ya değilse şevkiniz kırılır, yapma isteğiniz de gelmez. Önce bir alıştırmaları yapın. Ondan sonra göz çizimini veya da herhangi ne çizecekseniz onları yapabilirsiniz. Bir tane böyle çizimlerimi yaptığım bir tane defterim var bu şekilde. Saman kağıdı şeklinde. Bunda nasıl sonuç gelecek bilmiyorum. Umarım güzel bir sonuç elde edebilirim. Bu defteri benim arkadaşım hediye etmişti. Ben de onu bu amaçla kullanıyorum. Normalde numaralı kalemler kullanılır ama ben bu göz çiziminde sadece tek bir tane numarayı kullanacağım. Ben Lyra'nın 6B numaralı kalemini kullanacağım. Tek kalem kullanacağım. O yüzden tonlamalara dikkat ederek kullanacağım. O zaman başlayalım. Hızlı bir şekilde taslağımızı çıkarmaya başlıyorum. Göz bebeğini çizerken tamamen yuvarlak şeklini oluşturmuyorum. Şu an gördüğümüz gibi alt kısmı yuvarlağımsı yaptım ama üst kısımda göz kapağımızın göz bebeğimize denk geldiğini düşünerek orayı tam yuvarlak yapmadım. Çoğu yeri koyu bir şekilde, çoğu yeri de açık bir şekilde bırakıyorum. Çünkü ışığımızın gözümüze yansıma şeklini göstermek için.
Kalemimi sıkı sıkıya tutmuyorum. Tamamen serbest bırakıyorum. Bilekten hareketlerle çiziyorum. Burada göz kapağımızla kaşlarımızın arasındaki mesafeden bahsediyorum. Çok uzak olmaması gerekiyor birbirlerine. Ben ilk başta alt kirpikleri yapmayı tercih ettim.
Kaşlarıma dolgunluk vermesi için altta bir zemin oluşturuyorum. Göz kapağım ve kaşımın bitiş kısmındaki arasındaki mesafeye dikkat ediyorum. Çok yukarıda olmaması gerekiyor. Kirpiklerimizi tel tel yapmıyoruz kesinlikle. Onların kökü olduğunu belirtmek için önce aşağıya doğru, sonra tekrardan yukarıya doğru kaldırıyoruz.
Gözüme açık renk gibi görünen yerleri tekrardan koyulaştırıyorum. Şimdi bitirdim. Bir saniye. Bu şekilde göstereyim. Ama parlıyor şu an. Ben öğrenmeyi isteyen birisiyim. O yüzden bana bu şekilde yapsan, bunu böyle yapsan, bunu kullansan, işte böyle olsa diye fikir ve önerilerinizi veya da eleştirilerinizi Instagram adresi üzerinden, modrasnilek.art üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var çünkü. Şimdi İngilizce kelimemize geçelim. Kelimeme geçmeden önce değinmek istediğim bir şey var benim. Biz Türklerin İngilizce öğrenememesinin birden fazla sebebi var. Hatta 5'ten fazla, 10'dan fazla bile sebebi olabilir. Ama en belirgini, diğer şeyler birazcık sistemsel veya da dil grubumuzun farklılığıyla alakalı da olabilir. Ama en büyük sebebi tembellik. Kesinlikle kelime ezberlemiyoruz. Bebek bile konuşmaya çalışırken çabalıyor, sarf ediyor, kelime çıkarmaya çalışıyor. Bebek bile çaba sarf ederken biz aklı başında olan insanlar kelime ezberlemek için çaba sarf etmiyoruz. En büyük sebebimiz bu. Öğrenen insanlar da okulda öğretilen sistemle öğrenmediler tabii ki. Muhtemelen kendi yöntemlerini bulmuşlar. İnsan nasıl daha iyi öğrendiğini kendisinin keşfetmesi gerek. Kendi öğrenme şeklinizi keşfedin. Diziden mi öğreniyor? Nasıl öğreniyor? Sohbet ederek mi? Yabancı arkadaşlar edinerek mi? Yoksa yazarak mı? Nasıl öğreniyorsanız o şekilde kendinizi öğrenme biçiminizi keşfedin öncelikle. Ondan sonra o keşfettiğiniz biçime yönelmeye çalışın. Büyük kötülüğü biz kendi kendimize yapıyoruz. Bırakın grammar'ı falan. Ben İngilizce hazırlık okudum ve grammar, yani bırakın grammar'ı falan, kelime ezberleyin. Kelime ezberleyin, kelime ezberleyin. Yabancı biz Türkçe öğrenirken grammar kurallarına mı uyuyoruz? Türkçe ucu bucağı olmayan bir dil. Çünkü sondan eklemeli bir dil. Sürekli bir şeyler ekliyorsun, ekliyorsun, ekliyorsun.
Ama biz nedense başka bir dili öğrenmeye çalışırken diyoruz ki grammar'a göre konuşalım. Grammar'a göre konuşmazsam gülerler. Gülen insan onu konuşabiliyor mu? Onu bile yapamıyor. Tek vasfı sana o an gülmek yani. O yüzden insanları umursamayın ve kelime ezberleyin. Her gün, her gün kelime ezberle. Ezberledin. Onun bir de devamlılığı önemli. Lütfen ama lütfen bu videomda bir şekilde burada birbirimize denk geldiysek lütfen birbirimizin gelişimini desteklememiz lazım. Bunu saygı çerçevesinde yapmamız lazım. Birbirimize araç olalım ki hepimiz iyi yerlerde olmaya çalışalım. Hepimiz iyi yerde olursak eminim ki gelecek neslimizi de iyi bir şekilde yetiştirmiş olacağız. Lise ve ilkokul zamanlarında ne işte her dilde seni seviyorum ne demek ona falan bakıyorduk böyle. Bir şeyler sürekli farklı farklı dillerde öğrenmeye çalışıyorduk. Sonra tabii lise süreci, liseden sonra üniversite süreci derken çok ilgilenemedim. Gerçekten bir senemi tamamen İngilizceye vermiştim ama sonradan projeler, üniversite, yoğunluk, bitirme projesi derken hiç üzerine düşleşemedim gerçekten. Uyumayı bile unutuyordum yani o derece bir yoğunluk içerisindeydim. Geliyor, geliyorum, geliyor, geliyorlar falan. Böyle yaparsan karışır tabii ki. İlla her şeyi aynı anda öğrenmene gerek yok. Hepsini beyine öğrenip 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 birden böyle konuşamayacağız ki. O yüzden ihtiyacımız oldukça, öğrendikçe, pratik yaptıkça hayatımda lazım olmayan kelimeyi ben ezberleyip ne yapacağım? Sınava girmeyeceksem, tabii YÖKDİL'e falan girmeyeceksem onu kastetmiyorum. Ben tamamen standart insanın İngilizce öğrenmesinden bahsediyorum. Ben daha da uzatırım yani. Çünkü bu konuda keşke zamanda çok iyi öğrenseydim. Keşke ana dilim gibi konuşabilseydim diye pişmanlık olduğu için birbirimize bir şey öğreteceğimiz şeyleri seviyorum. Şimdi İngilizce kelimemize gelelim. Kelimemiz bir kalıp, zarf şeklinde kullanılıyor. Zarfın ne demek olduğunu bildiğimizi düşünerek o kısmı atlıyorum. For a while. Şimdi tek tek baktığımızda for için demek, a bir demek zaten. While zaman, time böyle zaman anlamına geliyor. For a while bir süreliğine, bir süre için anlamına geliyor. Zarf anlamında kullanılıyor. Tamam, bu kelimeyi öğrendik. For a while. Tekrar edin. For a while, for a while falan. Bunu tekrar ettikten sonra bir şekilde akılda kalıyor zaten. Cümlede nasıl kullanacağız? Cümlenin neresine kullanacağız? Bir arkadaşım beni davet et. Biz buraya gidiyoruz. Sen de gelecek misin? Bir süreliğine geleceğim diyeceğim. Nasıl diyeceğim? I will come for a while. Will zaten gelecek zaman belirtiyor. Come gelmek demek. For a while. Bir süreliğine. Videomu çok uzattım biliyorum, farkındayım. Bir yerden başlamamız gerekiyor. En yüksek insandaki, en iyi öğrenen insanlar da bir zamanlar bu seviyedeki insanlardı. O yüzden basamak basamak bir şekilde ilerleyeceğiz. Bir anda yükselemeyiz zaten. Her şey emekle, çabayla hallolur ve emekle çaba verdiğin her şeyin sonu çok güzel bir şeyle biter.
En azından bitmese bile sen o yolda verdiğin emek ve çabada bir sürü şey öğreneceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Bay bay.